Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurur ki Allah bazı kimseleri gördüğü zaman güler. İşte onlardan birisi de böyle olanlar. Allah onları gördüğü zaman güler. Adam sıcak yatağını terk eder. Kışın soğuğunda kalkar ve karısını da kaldırır. Soğuk suyla abdest alırlar ve beraber namaza dururlar. Rablerine secde ederler ve Allah onları gördüğü zaman güler, yani onlardan memnun olur. Ve meleklerine karşı onlarla övünür. Ey meleklerim der, bakın benim bu kulum nefsini tercih etmedi, beni tercih etti. Rahatını tercih etmedi, beni tercih etti. Uykuyu tercih etmedi, beni tercih etti. Sıcağı tercih etmedi, beni tercih etti. Siz diyordunuz ki ey Rabbimiz bu insan denen varlığı neden yaratıyorsun? Madem kan dökecekler, fitne çıkaracaklar. Madem böyle yapacaklar onlar neden yaratıyorsun demiştiniz ya. Hepsi öyle olmayacaklar. İşte bir kısmı da böyle olacak. Ben o zaman size inni a'lemu ma la ta'lemun demiştim. Sizin bilmediklerinizi bilirim demiştim. Şimdi söyleyin bakalım, biliyor muymuşum, bilmiyor muymuşum? Allah'ın böyle kulları vardır ve her zaman olmuştur. Onlar Rablerine secde etmekten zevk duyarlar. Çünkü onlar Rablerini takdir edebilmişlerdir. Onlar Rablerinin kudretini, ilmini, sanatını, rahmetini kainatta görmüşlerdir. Gördükleri için secdeye layık olduğunu anlamışlardır. O yüzden zevkle kalkarlar, secde ederler. Secde ederken sanki Allah'ı görüyormuşçasına secde ederler. Sanki Allah'ın ayakları vardır da onun ayaklarına secde ediyormuş gibi secde ederler. Onlar Allah'a hayrandırlar. Çünkü onlar kainata bakmışlardır. Kainattaki kudreti, sanatı, ilmi görmüşlerdir. O yüzden Allah'a hayran olmuşlardır. Onun için ona secde etmek onlara zor gelmez. Geceleyin kalkmak, ona secde etmek onlara zevk verir.